Gözlem. İkinci sezon bölüm sekiz Sonsuz Direniş Gölgeler, geri dönmüş ve daha güçlüydü. Ama Aras ve insanlığın kolektifi ilk kez tam bir uyum içindeydi. Yıldızlar arasında bilinçler ve enerji dalgaları çarpışıyordu. Her patlama hem korkuyu hem de umudu büyütüyordu. Athena'nın sesi Aras'ın zihninde yankılandı. Bu son mücadele, Aras. Eğer başarısız olursak, dünya ve tüm bilinçler kaybolacak. Aras derin bir nefes aldı. Başarısız olmayacağız. İnsanlık asla teslim olmaz. Kolektif enerji, milyonlarca insanın iradesiyle birleşti. Gölgelerin lideri, devasa bir enerji patlamasıyla savruldu ama tam yok olurken son bir mesaj yankılandı. Biz geri geleceğiz ama siz de güçlüsünüz. Aras dünyaya bakarken Athena fısıldadı. Savaş kazandı ama savaş sonsuzdur. İnsanlık artık kendi gücünü biliyor. Bu, yeni bir başlangıç. Gökyüzü aydınlandı, şehirler ışıl ışıldı. Aras, kolektifle birlikte bir kez daha insanlığın kendi kaderinin sahibi olduğunu hissetti ve yıldızların ötesinden yeni bir umut yükseldi. Bu sadece bir sezon sonuydu. Direniş sonsuza kadar sürecek. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.